Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle İnkılap tarihinde cemiyetler dönemini işleyeceğiz. Bilindiği üzere arkadaşlar cemiyetler Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yurdumuzun işgaline karşı kurulmuştur. Biz bu cemiyetleri arkadaşlar 3 ana başlık altında sınıflandırabiliriz. Birincisi milli varlığa düşman cemiyetler ki iki tanedir bunlar. Biri bir azınlıkların kurmuş olduğu cemiyet, diğerleri de Türklerin kurmuş olduğu zararlı cemiyetlerdir. Yararlı cemiyetler ise arkadaşlar yine Türklerin kurmuş olduğu cemiyetlerdir. Arkadaşlar cemiyetlerin şöyle bir özelliği var. Bu cemiyetlerin hemen hemen hepsi bölgesel olarak Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulmuşlardır. Mesela milli cemiyetlere baktığımız zaman Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trabzon Muhafaza Hukuk Milliye Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Milli Kongre Cemiyeti. Bu Milli Kongre Cemiyeti'nin yanına bir yıldız koyup diğerlerini arkadaşlar hepsini bölgesel olarak savunabiliriz. Ancak Milli Kongre Cemiyeti ise ulusal bir cemiyettir. Bunları detaylı bir şekilde anlatacağız arkadaşlar. Türklerin kurmuş olduğu zararlı cemiyetler ise arkadaşlar Sulh Selamiyeti Osmani, yani Osmanlı'ya bağlı olarak devam etmeyi isteyen cemiyettir. İngiliz mandasını savunan cemiyetler var. İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Teali İslam Cemiyeti şeriata bağlı bir devlet kurmayı amaçlamıştır. Kürt Teali Cemiyeti İngiliz mandası altında Kürt devletini kurmaya amaçlamıştır. Wilson Prensipleri Cemiyeti ise Amerikan mandasını savunmuştur arkadaşlar. Yine azınlıkların kurmuş olduğu Mavri Mira Rumların kurmuş olduğu cemiyetti. Etniki Eterya yine Rumların kurmuş olduğu cemiyettir. Pontus Rum Cemiyeti vardır. Bir de Ermenilerin kurmuş olduğu arkadaşlar Hınçak ve Taşnak Cemiyeti mevcuttur. Bunlar bizim arkadaşlar işleyeceğimiz cemiyetler. Şimdi bu cemiyetleri kısaca size arkadaşlar tek tek özetleyerek geçelim. Önce bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle size Milli Cemiyet'in özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulmuştur. Mondros'a tepki niteliğinde kurulmuşlardır. Arkadaşlar basın yayın faaliyetlerine elverişli olmasından, elçilikler varlığından ve merkez durumunun olmasından dolayı İstanbul'u merkez edinirler. Yani birçok cemiyet İstanbul'da kurulmuştur arkadaşlar. Milli mücadele örgütsel zemin hazırladılar. Halk arasında milli bilinci uyandırdılar. İşgalleri ve azınlıkları bölücü faaliyetlerini önlemeye çalıştılar arkadaşlar. Bölgesel niteliklilerdir. Bakın bunu unutmayalım arkadaşlar. Çünkü soru da çok karşımıza çıkıyor. Mustafa Kemal gibi birleştirici bir liderden yoksun oluşları en büyük eksiklikleridir arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz şeyimiz arkadaşlar.
İstanbul hükümetine bağlı olmadıkları gibi karşı da değiller. Sivas Kongresi'nden önceki en büyük eksiklikleri tek elden idare edilmekti ki Sivas Kongresi'nde bunlar birleştirilmişti. Milliyetçilik ve vatanseverlik duygularıyla kurulmuşlardır. Önce basın yayın yoluyla propaganda yapmış, daha sonra silahlı mücadeleyi başlatmışlardır arkadaşlar. Programları bölgesel kurtuluşa yöneliktir. Bakın ne dedik? Bu bölgeselin üzerinde duracağız arkadaşlar. Oldukça önemli. Bütünü tüm yurdu kapsayan plan ve programları yoktur. Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmişlerdir arkadaşlar. Şimdi hemen bunların hangileri olduğunu tek... Evet arkadaşlar, bunlara baktığımız zaman nedir? İşgalci güçler ve azınlıklarla mücadele etmişlerdir. Bölgelerin kurtuluşu için yaptıkları çalışmalar milli mücadeleye zemin hazırlanmıştır arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir diğer konu ise her cemiyet kendi bölgesinin adıyla kurulmuştur arkadaşlar. Mesela baktığımızda Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti Trakya'nın Yunanistan'a verilmesini önlemek amacıyla kurulmuştur. Yani Trakya'da kurulmuştur. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti yine İzmir'in Yunanistan'a verilmesini önlemek amacıyla kurulmuştur. Reddi İlhak Cemiyeti, red demek arkadaşlar karşı çıkmak demektir. İlhak demek ise işgal demektir. İzmir'in Yunanistan'a verilmesini, yani İzmir'in işgaline karşı çıkan bir cemiyettir. Arkadaşlar önce müdafaa-i vatan olarak kurulmuş, daha sonra Reddi İlhak olarak ismini değiştirmiştir. Milli Kongre Cemiyeti'ne bir yıldız koyacağız. Çünkü Milli Kongre Cemiyeti sadece basın yayın yolunu kullanmış arkadaşlar. Bir de ulusal bir cemiyettir. Bunu unutmayın. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, bunun bir diğer adı ise arkadaşlar Vilayet-i Şarkiye-i Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. Yani Doğu İlleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. Doğu Anadolu'nun Ermenilere vermesine karşı çıkmıştır. Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti Doğu Karadeniz'de Pontus Rum Devleti'nin kurulmasına karşı çıkmıştır arkadaşlar. Kilikyalılar ise Çukurova'nın eski adıdır Kilikya arkadaşlar. Fransız ve Ermeni çetelerine karşı kurulmuşlardır arkadaşlar. Yine bunların yanı sıra Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurulmuş ve birçok daha cemiyet vardır. Yalnız dediğim gibi Milli Kongre Cemiyeti hariç cemiyetlerin hepsi arkadaşlar bölgesel olarak kurtuluşa önem vermiş. Kendi bölgesini düşman işgalinden korumayı amaçlamıştır arkadaşlar. Hemen devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar milli varlığa düşman cemiyetler, yani Türklerin kurmuş olduğu, hemen kalemle buraya yazalım arkadaşlar. Türklerin kurmuş olduğu cemiyetlerdir bunlar arkadaşlar. Ne dedik? Sulh Selameti Osmani, kime? Padişaha bağlı Osmanlı'nın devamını amaçlamışlardır. İslam Teali arkadaşlar hilafet ve ümmete bağlı bir şeriat devleti kurmayı amaçlamıştır. Kürt Teali arkadaşlar Doğu Anadolu'da Kürt devletini kurmak istemiştir. En büyük destekçileri İngilizler olmuştur. İngiliz Muhipleri Cemiyeti ise İngiliz mandasını savunmuştur. Wilson ilkeleri ise arkadaşlar Amerikan mandasını savunmuştur arkadaşlar. Hemen devam edelim cemiyetlerimizle beraber. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunlar da azınlıkların kurmuş olduğu cemiyetler arkadaşlar. Mavri Mira arkadaşlar Rum cemiyetidir. Öncelikle şunlara söyleyelim. Etnik Eterya Rum cemiyeti, Pontus Rum devleti de Rum cemiyeti arkadaşlar. Mavri Mira arkadaşlar ve Etniki Eterya'nın amacı Megali İdea'yı gerçekleştirmek arkadaşlar. Neydi Megali İdea? Büyük Yunanistan'ı canlandırmak olmuştur arkadaşlar. Bu uğurda Yunanistan'dan Trakya'ya ve İzmir civarına çok büyük göç dalgası oluşturmuşlar. Buraya gelen halka arkadaşlar destek verici faaliyetlerde bulunmuşlardır. Wilson ilkelerini bölgede çoğunlukta olduğunu iddia ederek arkadaşlar bunun ışığında Türkiye'ye gelmişlerdir ve Yunanistan'ı İzmir'i işgal etmişlerdir arkadaşlar. Bir diğer Pontus Rum Cemiyeti ise arkadaşlar Doğu Karadeniz'de bir Rum devletini, yani eski Trabzon Rum İmparatorluğunu canlandırmayı amaçlamıştır arkadaşlar. Diğer cemiyet ise arkadaşlar Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'dir. Ermeniler kurmuştur. Amacı Doğu Anadolu'da arkadaşlar bir Ermeni devleti kurmak olmuştur. Bu cemiyetler arkadaşlar milli mücadelenin sonuna kadar varlığını devam ettirmişlerdir. Ancak milli mücadelenin başlamasıyla beraber, yani Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması, ondan sonraki süreçte bunlara karşı mücadele etmesi, İtilaf devletlerinin Anadolu'dan yavaş yavaş çekilmesiyle bu cemiyetler de işlevlerini yitirmişlerdir arkadaşlar. Milli cemiyetlere baktığımız zaman milli cemiyetler Sivas Kongresi'nde birleştirilmişti ve milli cemiyetler arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin de temelini oluşturur. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Sadece cemiyetleri tanıttım size. Bir diğer videomda arkadaşlar Mustafa Kemal'in Suriye cephesinden İstanbul'a gelişi, İstanbul'da yaptıkları faaliyetler, buradan 9. Ordu müfettişi olarak Samsun'a çıkışı ve milli mücadeleyi başlatması olacaktır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.